Hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Nasılsınız? Siz de zor bir düelloda jürinin karşısı, karşısına çıktınız.
Biraz stresli. Evet.
iki iki beraberliğiniz var. Özellikle sen zor bir gün geçirdin dün.
Hı.
Seni hiç beğenmedim.
Aa.
Ya benim için çok büyük bir hayal kırıklığısın sen şu anda.
Aa.
Melisa, ben direkt şu anda Zahra'nın buradan elenmesini istiyorum.
Teşekkür ederim.
Aklım yüzde yüz Raşit'le hemfikirken ne yapacağız? Beni nereye sıkıştırdın ya? Niye yapıyorsun ki bunu? Bir ayakkabı, bir çiçekli peluşla mı yani? Bu mu? Vallahi Selin bir şey söyleyeyim mi? Can mı canan mı? E, ya o ağlayacak ya ben ağlayacak, Allah kahredin ki yani.
Tam ekran başı ekran başı anladı ama yani sonuçta onun yanlış giyindiğini, yarın da ona göre en ufak bir şeyini de kırarsın, bitti gitti yani.
O kadar fazla emek verdi ki.
Zaten o ona ağlıyor zaten, bizim söylediklerimize değil. Ay keşke sonra ben kal. Ne oldu kız? E tamam o zaman işte. Aa niye ben de ne oldu diyorum.
Ne oldu?
Ay benim aşkım ya.
Ha?
Thank you very much baby.
Hak eden kazansın diyorum. Başka bir şey demiyorum ama.
Hak eden aslında bu, evet çıktığınız ama düello aslında dakikalar var onun belli olmasına. İkinizin adına en azından bu düelloda. Bakalım jürimizin yorumu ne olacak? Buyurun Selin Hanım, sizinle başlayalım.
Yani bence Raşit Bey'le başlasak olur mu?
Öyle mi?
Raşit Bey, evet.
Tabii ki.
Hı.
Raşit Bey'le başlayalım.
Ya şöyle, e, ya bir kere sanırım benim başlamam şu açıdan iyi oldu. Çünkü sanırım ben e, bayağı bir üzdüm herhalde Zahra'yı dün.
Ee, ama senin iyi olman için bunu söylüyorum. Ben hiçbir zaman mesela hani ailemden asla mesela yaptığım hiçbir, hatta iyi bir şey için bile asla beni tebrik etmediler. Asla yani. Hep sadece kötü olan şeyleri söylediler bana ya da ben buna alıştığım için sanırım böyleyim yani. Sadece şey olan yani sadece uyarı aldım. Asla tebrik bunda çok iyisin ben bir kere duymadım. Ailemin ağzından benim için. Ne annem ne babam yani hiçbir zaman. Ee, sanırım buna alıştım. O yüzden ben de mesela potansiyeli olan birinde şey gördüğümde, kötü bir şey gördüğümde aşırı sinirleniyorum. Ve gerçekten kendimi tutamıyorum yani. Bu da numaradan değil yani verdiğim tepkiler. Ee, o yüzden seninle dün fazlasıyla ters buldum. Yani üzdüysem kusura bakma. Her zaman bunun altını çiziyorum.
Yok, rica ederim.
Şahsınıza asla değil.
Biliyorum.
Yaptığınız kombinlere yorum yapıyorum ben.
Doğru, haklısın.
Evet.
Bugün de tekrardan devamını getirecek şimdi.
Ee,
<laughs>
evet ama
Yarım kalmış.
<laughs> yarım kaldı.
Şimdi çorabınla başlıyor o sohbete.
Ay.
Şimdi e, gündüz puantiyeli çorap giyilir mi?
Yani ben gündüz olarak düşünmedim. Yani gündüz müydü, gece miydi diye düşünmedim.
Sokak şıklığı diyoruz yani, sokak şıklığı.
Ee, akşamüstü çıkıyoruz yani dışarıya arkadaşlarımla.
O zaman akşam dışarı çıkıyoruz derdik biz.
Sonra
Biz sokak şıklığı denen şey, bugün baktım bak gir şu anda arama motoruna bak. Sokak şıklığı, dünyada yapılan bütün defilelere bak, street style, hepsi gündüzdür. Yani bir kare gece fotoğraf bulamazsın veyahut da yüz tane varsa gündüz fotoğraf bir tane gece vardır.
Hı hı.
Hadi yani o kadar da şey yapmayayım.
ben aslında nasıl söyleyeyim, eşofman tarzında falan bir gi- gi- yani giyen bir kızım. Aslında o kolaya kaçıyor. Şıklık deyince biraz daha bunu şık şeyine götürmek istedim. Yani normal bir jean ya bir şey pantolon giyip çıkmak istemedim aslında. Yani ben burada bildiklerimi yapıyorum.
Şimdi ben o zaman
Bilmediklerimi tabii ki de sizden öğreneceğim.
senin şu anda ama senin şöyle bir şey, senin şu anda bilmediğini öğrenmeye artık son gündesin sen.
Evet, bugünden demiyorum.
Yani sen bugün buradan gidebilirsin.
Genel olarak söyledim.
Yani artık senin bunu öğrenmen için artık sen çoktan öğrenmen gerekiyordu bunu buraya gelene kadar. Yani sen şu anda artık öğrenecek bir şeyin artık kalmadı. Şimdi şuradan başlıyorum. Bir kere seni görür görmez ilk yaptığım yorum şu: bu ceket elbise gündüz elbisesi değil. Sokakta bununla gezemezsin yani. Bir kere aşırı kısa.
İçinde şort var.
Nasıl eğileceksin, kalkacaksın, nasıl oturacaksın yani bununla?
İçinde şort var.
O zaman şortunu görseydik. Ceketin önünü o zaman bize açsaydın.
Yani
Biraz açacaktın. Evet.
ama o kemerden dolayı.
Açsaydın ben de o şortu görseydim. Ben şu anda onun içinde şortu olduğunu tahmin edemem. Ki muhtemelen sen zaten onu kendini rahat hissetmek için burada otur, yani burada otururken rahat etmek için giydin zaten.
Yok hayır, ben bununla böyle çoraplı dışarı çıkmam hiçbir zaman.
Aslında o zaman ben sana başka bir şey daha söyleyeyim. O şortun bu ceketle de alakası yok.
Evet.
O şortun bu, bu puantiyeli çorapla da alakası yok.
Evet.
Ama açmayacağım ki zaten.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bence sen burada, bence bak bence sen burada olmamalısın.
İşte kendini rahat etmek için işte onu dedi adamın.
Yani sen olmadın. Ya bu kadar haftaları sen olmadın. Ve de böyle devam edersen olamayacaksın da sen burada. Yani senin burada günlük olan üzerindeki tek şey postalın ve çantan.
Tişörtü.
Tişörtün bu kadar ama zaten bunlara da ben sana puan veremem.
Ama yani normal bir e, eşofmanla bir cinle üstüne bir şey alıp çıkarsan ne- normal hayatımıza da giyiniyor. Bu şıklık e, şeyine gelmiyor.
Melike eşofman mı giyiyor?
Tamam ben öyle çıkmıyorum ama ben topukluyla öyle bir şeyle renkli bir şeyle sokağa çıkmıyorum.
Melika'nın giydiği kombinin altına şu anda Melisa'nın giydiği spor ayakkabıları giyemez misin?
Tamam giyerim de o zaman ne bileyim ben daha şık olsun diye düşündüm yani.
Melis.
Şık değil mi o?
E, sokak şıklığı zaten.
Sokak şıklığı değil mi o?
Benim açım benim açımdan o ben yani çok fazla beğenmiyorum. Çünkü benim stilim bu yani böyle çıkıyorum dışarıya.
Yanlış bu.
Biz Zahra tarzı diye bir konsept vermedik ki. Zahra'nın gündüz kombinlerini yorumlayın demedik.
Zaten bence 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 zaten Zahra'nın tarzı yok. Senin tarzın yok ya.
Yani
Ben senin tarzın olsaydı bugün buraya böyle gelmezdin. Yani senin bir tarzın yok. Melisa sen de fazla fazla sporsun.
Hmm.
Yani bu şık değil bu. Ya tamam günlük spor, sokak evet okey ama şık değil. Yani bunun nesi şık ki? Ya bu aşırı spor. Sen şu anda bununla atıyorum bir dans dersine gider gibisin yani. Yani hiçbir şıklığı yok. Bakayım sırt çantana. Yani şık değil yani.
Bu sırt çanta
Yani şık bir detay yok üstünde. Kesinlikle yok yani.
Tam yani dışarı evet çıkıyoruz hepimiz ama şık değiliz.
Ama ama şık değil yani. Melisa sen de senin de şey bulmadım, şık bulmadım. Yorumlarım bu kadar.
Hı?
Hmm.
Hı.
Ay fitili ateşledi bana attı. Ya da sana attı.
Ay ben ürktüm. Selin Hanım sizle devam edelim.
O keşke o şortu hiç göstermeseydim biliyor musun? Şimdi gündüz şıklığı beni kesinlikle çok ilgilendiriyor. <laughs> Çünkü gündüz ben hiç şık gezen bir kadın değilim. <laughs> Ama en azından istediğim zaman şık olabiliyorum.
çorap gündüz giyilmiyor mu?
Yani ne bileyim ya ben gündüz gibi değilsin. Yani Melisa'da çok şey yani ikiniz de gündüz şıklığı yani değilsiniz. Yani izleyenler sizi gündüz şıklığı bu şekilde olacak. Yani bence çok
Biri gündüz şık değil, diğeri şıkımsı gündüz değil.
Ama ben gerçekten bunu gündüzü gecesi öğle saatine göre giyinmedim. Yani sokak şıklığı derken
gündüz diyor aşkım. Gündüz olunca gündüz, gecesi olmuyor.
işte ben yanlış <laughs> anlıyorum yabancılıktan dolayı herhalde bilmiyorum ama
Gündüz bak gündüz gündüz.
ben kendi kafamda mesela öyle söyleyeyim.
Sokak şıklığı.
Öğle saatlerinde çıkmışız dışarıya kızlarla sonra oturuyoruz restoranda.
Yani akşam olsa
Tamam sonuçta ben öğlen bunu giyerim diyorsun o zaman sen değil mi?
yani beşten
Öyle
Tamam o,
sonradan
evet.
evet.
bahsediyor yani herhalde.
Ya beşte sonra gündüz yani.
Beşten son sonradan.
Ay çok kafamı karıştırıyorsunuz ya. Vallahi gerçekten. Vallahi ikiniz için de ben ikinizin de e, total konuşayım bari. Hani ikinizin de ben kime oy vereceğimi gerçekten hiç bilmiyorum. İkinizi de beğenmedim. İlk defa iki kişiyi bir an aynı anda beğenmedim.
Ama yine de şıkım ya. <laughs> Gece saat farkı var bende.
Tamam, benim söyleyeceklerim bu kadar. Oy kısmında görüşürüz. Arrivederci.
Zahracığım, kafan karışıyor. Her siyah, her güzel şeyi yan yana yapıştırdığımızda o bir stil olmuyor ya. Bütün siyah, hani siyah giymek çok konforlu bir şey, çok emin bir şey. Bütün siyahları yan yana koyduğumuzda olmuyor. Deniyoruz bunu, olmuyor yani. Sana gelince evet, gerçekten bu düellonun özeti o. Sen e, şık değilsin, sen de gündüz değilsin gibi oldu. Bilmiyorum ne olacak. Bütün parçalar evet ama bir şıklık diye eklemiştik sonuna biliyorsun.
Direkt evden çıkmış buraya gelmiş programa katılmış gibisin yani. Hani bak gel, hani normalde hani olur ya hepimiz çıkıyoruz ya eve buraya geliyoruz kıyafet. Ay sen işte olsun.
Ben e, kendi hayatımda da sade ve şıklığı seviyorum. Olmamış demek. E, bir şeyler katmam lazım.
Şıklık dedik çünkü şıklık. Bir şey söyleyeyim mi? Bence siz kesinlikle doğru insanları incelemiyorsunuz. Bir de ya güzel giymek aslında biraz da şunu gerektiriyor.
Evet.
Biraz da görmek, e, gezmek, böyle bir birikim gerekiyor. Ama bu herkeste olmayabilir. O zaman doğru insanları takip etmek gerekiyor. Yani ben şu an karşımda kesinlikle şıklık namına hiçbir şey görmüyorum yani. Ne gece ne gündüz.
Seni tamamlayayım. Şimdi şişme mont giyecek kadar serin bir hava ama belim açık, omzum açık. Ya bu evet bir tavır, hani bunu böyle taşımak ama öyle oradan o top dönmez. Zor bir düello olacak ya, çok sevimsiz ve zor bir düello olacak.
Evet.
Bitti sanırım yorumlarınız.
Yani aslında ben bunu sabaha kadar konuşuruz da
Teşekkür ediyorum.
Evet.
bitti yani.
Evet.
Siz bir aranızda düşünene kadar ben de ufak kızlara döneyim.
Hı.
Zahra'nın bir döndüm gözler yine dolu dolu.
Yok yok asla hayır.
Ha?
Hayır dün ben zaten buradan şey olarak ağlamadım. Arkadaş sandığım insanların bazı lafları geçtiği için biraz duygulandım. Yoksa yani
Arkadaş sandığın.
evet.
Buradan biri herhalde.
Evet.
Kimle dün? Ebrar'la oldu galiba değil mi? Polemiğin Ebrar. Konuşmuyor musunuz?
Gerek duymuyorum konuşmak için yani.
O kadar küstünüz dünden beri.
Yani açıklamasını da e, açıklamasını da yaptık da bunu e, fazla devam ettirmek de istemiyorum.
Bugün kavga mı ettiniz?
Yani elbise mevzusuydu o kadar. Yani yerine başka birisi konuşarken başka birisi konuşuyor, o beni rahatsız ediyor. Yani sana ne oluyor? Yani Ebran'a ne oluyor? Birisi cevap verecekse Ece olsun bana. Bana kırılmışsa o bana söylesin. Ben de kendime açımdan açıklamasını yapayım ona. İster e, kabul eder, ister kabul etmez. Bu benim
Sonra peki bugün e, herhangi bir sen adım attın veya konuşmaya çalıştın. Onun üzerine mi?
Aynı şeyi, aynı.
Döneceğim Ebrar, sana döneceğim. Bir Zahra'dan alayım. Bunun üzerine bugünkü tartışmanız Hala devam etti. O konu üzerine mi yoksa bir adım attınız, konuşmaya çalıştınız ve hararetlendi mi olay?
Yo, hayır, aynı.
Nasıl oldu?
Aynı şeyin üzerinden yine başladı konuşmayı ve öyle biraz evet birbirimizle <laughs> tartıştık. Olay oldu biraz.
Zorunda değildin. Vermek zorunda değildin diyorum sana. Anlatabiliyor muyum? Ben benim sana kırılmamla kızmam farklı şey.
Vermeseydi öyle bir şey. Ben öyle bir şey mi istedim? Niye onu böyle açık açık söylüyorsunuz ki sanki ben paramı istemişim?
Sen de o zaman yok öyle bir şey diyorsun, ne alaka diyebilirsin yani.
Ya Ece sen kendini savunamıyor musun? Avukatın mı o senin?
Ben avukatıyım, ne yapacaksın?
Sen yine sığınmışsın Ebrar'ın arkasına. Onun dediğini onaylıyorsun o kadar. Bu da benim zoruma gidiyor.
Bunun sığınmakla ne alakası var?
Sen kendin açıklayabilirdin orada.
Arkadaşım ben fikrimi söyleyemiyor muyum?
Bana arkadaş söylemeyin lütfen.
Ben dün orada da podyumda da söyledim fikrimi.
Hı.
Sana kızma hakkım yok dedim. Çünkü bu profesyonel bir yarışmaysa kızamam. Ama kırgınlığım çok ayrı bir şeydir. Ve kırgınım da. Tabii ki de kırılırım ya. Bastırmak için zorla bağırayım ya.
Ben onu sus sustuktan sonra da senden öyle bir şey duymadım.
Gırtlağıma yazık abi, yeter artık ya.
Sustuktan sonra da senden öyle bir şey duymadım.
Nerede sen bence orada ağlarken beni iyi dinleyemedin.
Beni savunacak tek kelime yok
Anladın?
Ya seni savunulacak tek bir noktan yok be.
asla.
Ya girme o
Sana ne?
Yok, seni
Sana ne?
olaya.
savunulacak tek bir noktan yok.
Sen niye karışıyorsun bu işe?
O zaman arkadaşım değil demeyeceksin.
Sana ne? Değil, değil.
Anladın mı? O zaman arkadaşız demeyeceksin.
Oo, ben çok sıkıldım ama
Benim arkadaşım
Her şeyi
ya.
değilsiniz.
paylaşıyoruz bilmem ne yapıyoruz demeyeceksin.
Değilsiniz.
Biz seninle arkadaş olmaktan dün vazgeçtik zaten.
Abi değilsiniz. İyi yaptım.
Ebrar bunlara bir şey, bunlar tartışıyorlar.
Ettiysen de iyi yaptım. Seni ilgilendirmiyor.
Sana ne oluyor?
Artık yeter artık ya. Kendimi açıklatmaktan boğazım yırtıldı.
Her şey karışıyor yani.
Ece ile bir problemin var mı?
Zaten izin vermiyorlar onun konuşmasına. Başka birisi yerine konuştuğu için onun sesi bile çıkmıyor. O yüzden rahatsız oluyorum ben. Yani Ebrar sürekli sesinde onun sesini kıstığı için kendisi bile kendisini açıklayamıyor. Yani derdini bile söyleyemiyor. Ee, Ebrar'la bir ilgisi olmayan bir şeydir. Benden Ece'nin olan birisiydi. Onu da biz arkada konuşup ve çok güzel nazikçe halledebilirdik. Yani ben açıklama yapardım, o açıklama yapardı. İster olurdu arkadaşlık, ister biterdi. Ama onu buraya taşımak.
Evet, benim arkadaşlarımı çok korumacı bir tavrım var. Bu böyle bu böyle bir şey yani. Ben haksızlığa, olumsuzluğa veya birinin bir şey kötü bir şey yaptığı zaman ben dayanamıyorum. Benim böyle bir karakterim var. Aynı tavrı Ece yapmış olsaydı ben Zahra'yı da e, Ece, Zahra'yı da Zahra'yı konuşturmadan Ece'ye savunurdum. Anlamak istemediği nokta bu. Ben e, Zahra ile benim kişisel bir problemim yok. Keşke ama keşke sussaydım. Keşke aralarında çözse, çözselerdi. Ama benim böyle bir yapım yok. Yani çünkü e, ben Ece'yi de çok iyi tanıyorum. Zahra'yı da çok iyi tanıyorum. Burada hayal kırıklığına uğrayan taraf biziz. Ben gördüğüm bir şeyden dolayı ben böyle, böyle kaldım. Nasıl olabilir böyle bir şey dedim. Yani sen Ece senin rakibin değil. Senin rakibin e, Melisa. Ece'nin rakibi farklı bir şey. Farklı birisi. Sen nasıl arkadaşına yardım etmezsin?
Tamam da kırılabilirsin.
Ben benim benim ben bunu ben buna kırılıyorum ve ben buna Ece diyor ki sen buna kızmaya hakkın yok diyor.
Kızamazsın yani. Yok ama yani.
Ben kimse kusura bakmasın, ben duygusal bir insanım. Öyle çok profesyonelim bilmem neyin naraları falan atamayacağım. O yüzden ben hem kızıyorum hem de e, Kırılıyorum.
Kırılıyorsun.
Yani hani şu an bu, bu, bu böyle bir durum yani.
Peki o zaman ben bir Ece'ye de söz vermek istiyorum. İzniniz.
Kırgınım ama hani benim kırgı, benim kırgın olmama Zahra'nın karışma hakkı yok. Bu benim kendi içimde yaşadığım bir duygum. Yine diyorum kızgın değilim, yarışmadayız. Kendi hareketi, hep bendeki kredisini tüketir mi bu hareketi? Evet, ileride tüketir. Ben de yarın bir gün bir şey olduğuna karar verirken buna göre karar veririm. Etki tepki olayı yine. Ama dediğim gibi kızgın değilim asla. Hala onu çok seviyorum. Ne olursa olsun çok güzel günlerimiz geçti.
Ben de aynı şekilde. Evet.
Tamamıyla asla da buradan gitmesini istemiyorum. Hani onu desteklemedim ya da hani bana arka çıkmıyorsun diye bana sistemi var. Asla böyle bir şey düşünmesini istemiyorum. Kırgınlığımızın da buraya taşınmasına o yüzden çok gerek yok yani.
Peki teşekkür ediyorum. Ben Dilşah'a da çok kısa bir söz vereceğim. Çünkü aslında söylemiştin Dilşah, bireysele geçtikten sonra bu tip çatlamalar olacak diye.
Evet.
Senin gözlemin nedir? Arkada siz de sen de vakit geçiriyorsun onlarla, görüyorsun.
Evet. Yani e, ben evet ben yarışmanın ilk günden beri söylüyorum ve burada böyle çok fazla sıkı fıkı dostlukları uygun bulmuyorum.
Çok kısa bize açıklarsan çünkü ben döneceğim.
Neticede burası bir yarışma ve biri eğleniyor, diğeri gidiyor, kaoslar başlıyor. Ben Zahra'nın yaptığı, yaptığı davranışı stratejik buluyorum. Çünkü biz artık burada bireysel yarışıyorsak eğer Ece de onun bir rakibidir. Ne kadar çok Ece ile düelloya çıkmasa da önümüzdeki hafta düelloya çıkacak ve yaptığı şey uygun buluyorum. Ama arkadaşlık ben de yapardım.
Sen de mi aynı şeyi yapardın?
Ben mesela Melika'ya vermezdim. Ama şimdi onlar çok iyi dostlar.
Evet.
Gerçekten de buranın dışında da oturuyorlar, kalkıyorlar, beraber aynı evde kalıyorlar, dolaşıyorlar, yemek yiyorlar. Şimdi koyuyorum Ece'nin yerine kendimi. Zahra bana böyle bir şey yapmış olsa evet çok kırılırım.
Ama kızamazsın.
Bak Allah var, bunu da söylüyorum. Ama eğer ki burası bir yarışmaysa Zahra'nın yaptığı davranış bence doğru bir davranış.
Yani o zaman madem rakibin dışarıda arkadaşlığı bu kadar taşımanın bir manası yok diyorsun ki burada sıkıntıya
Evet. İşte onu anlatıyordum hep Zahra'ya. Zahra şimdi bana hak veriyor
Ama taşıyorsan da bu
düşmemek için.
musun? Bir
arkadaşlığının
Evet.
saniye.
sorumluluğunu yerine getirecek.
Zahra şimdi bana hak veriyor musun?
Arkada konuşabilirdik, çözebilirdik.
Biz büyütmedik. Sen arkada da, senin arkada da
İsterdin arkadaşlığa devam ederdin, isterdin arkadaşlığı bitirirdin.
Yani.
Büyütmüyoruz zaten. E
Bunu buraya
Ben önüne
geldik tamam, sen de
taşıması beni
bu
bitirdin.
taşınması bence de
arkadaşlığı
çok bozdu
uygun
Geldik sen de
dün.
değil.
gidin başımdan yaptın.
bir arkadaşlığı bitirilecek bir mevzu değil.
Tamam bitirdin yani. Burada gelmedik mi? Bir şey diyeceğim, dün
Sen gelmedin.
Sen arkadaki söylediğin
gelmedik mi?
Bir sen bir susar mısın Ebrar?
şeyleri de unutuyorsun. Ben onu kesmedim.
Susar mısın?
Tamam sustum canım, söyle.
Dün gelmedik mi?
Diyor ki ben senin yanına geldim dün.
E geldim.
Siz e, benim yanıma gel, beni orada ağlayarak görürken ikiniz buraya geldiniz.
Sana buradan seslendim.
Sonra bir, bir dakika. Sonra Dilşah geldi, diğerleri geldi, Melisa geldi, e, hatta Melika geldi.
Neyse izleriz bunları.
Siz onları gördükten sonra benim yanıma geldiniz ve ben de istemiyorum yani dedim.
Bir şey söyleyeyim, asla da öyle bir şey düşünmedim. Bunu düşünecek kadar da ince şeytani
Evet.
Ya beni görerek bana bakmadınız, buraya gel.
düşüncelerim yok yani. Öyle bir insan değilim.
O zaman deme ilk ben senin yanına geldim.
Yani o kadarını yapmam yani.
Gelmediniz.
Yani o kadarını şu yeni gelen rakip
Ha.
Peki bu
kız yapmaz.
İzleriz.
mevzuyu içeride inşallah kendi aranızda halledersiniz. Bunca zamandır da berabersiniz. Arkadaşlığınızı kurtarabilirsiniz. Ve ben hemen jürimizden puanlamaya geçmek istiyorum. İlk olarak Raşit Bey buyurun sizinle başlayalım.
Olur. Benim bu düelloda bir başka güzelim.
Günlük bir kombin diye Melisa.
Teşekkür ederim.
Ya Zahra ya Melisa bugün yarışmamıza veda edecek.
Bu düelloda benim bir başka güzelim. Yani sakın bana kızma Zahra. Melisa.
Teşekkür ederim.
Bu düelloda benim bir başka güzelim. Geçmişin hatırına diyorum. Yani bu kombininle ilgili bir şey değil, bir şey de değiştirmeyecek o yüzden.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Zahra, yani bunun böyle sonuçlanacağını tahmin ediyor muydun? Yani şu anda düşün, yarışmanın başından beri burada olan biri olarak, böyle çok iddialı bir yarışmacı olarak bir haftada gelen kişi seni eledi.
Yani ben elimden gelen her şeyi yaptım.
Bu çok ağır bir şey olsa gerek senin için.
Tabii ki de ben gitmek istemem yani. Ben elimden gelen her şeyi yaptım yani kaybederek illa kötü giyinip buraya gelmedim. Bildiklerimden dolayı ben hiçbir zaman tarzım, stylistim falan filan demedim. Bildiklerime göre ben kendimi iyi buldum. Öyle bir konsept anladım. Böyle geldim. Yani bu kadar e, yani beklemiyordum yani. <laughs> Bunu hiç beklemiyordum. Beğenilirim diye düşünüyordum. Ama hayırlısı olsun. Ee, arkadaşıma e, tebrik ederim. İnşallah yolun açık olur her zaman.
Teşekkür ederim. Seninki.
Sen ne hissediyorsun Melisa?
Ee, tabii ki de mutluyum ama e, Zahra için biraz kötü oldum. E, çünkü gerçekten Zahra'yı izleyerek geldim ben buraya. E, tarzını beğenerek geldim. E, bir de e, zor kendimi zorlamayı çok severim. E, Zahra beni zorladığını biliyordum yani. Kendimi bir şey yapayım dedim. E, iyi bir düello oluruz.
Hı hı.
Daha mesela heyecanlı ol.
Heyecanlı olur.
Evet, heyecanlı olur.
Aha. Tebrik ediyorum,
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
teşekkür ediyorum. Zahra'cığım yolun açık olsun.
Teşekkür ederim.
Sonra zaten vedalaşacağız.
Tamam.
Tamam, teşekkürler.